Merhabalar. Yine biz.
Merhaba. Gel.
Dökeyim oyuncakları. Hazır mıyız?
Ne oyuncaklarını?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ha, bu da bebeğin küveti.
Nerede?
<laughs>
Nerede alacak? Yüzeceğiz ya.
Ama bebeği küvete yüzdürecek mi şey Ecren öyle istedi. Bebeğinin küveti. Hadi gel seninle top oynayalım.
Yüzebilirim. Anne davul nerede?
Davul patlakmış. O yüzden atamadım. Al bakayım. Hazır mıyız?
Ben top oynamayı nedir?
Oy! Yavaş yavaş. Yavaş. Oy.
Ya ya öyle ben öyle şeyleri sevmem. Normal oynamayı sevmem. Normal şeyleri sevmem.
Oy.
Ay. Ay.
Sizi ıslatayım da görün.
Buraya bak kız. Ay kız beni ıslatma.
<laughs>
Başı.
Kim Ayşe kim ya? Ayşe kim ya?
Bizim videolarımızda bu çıkmıştı ya onu diyorum.
Ne diyor? Nasıl diyor?
Kız kırk kırarşı getir hemen çayımı kız.
<laughs> Öyle mi diyor?
Evet.
Sen de çok güzel taklit yapıyorsun.
Hmm.
Sen seviyorsun taklit yapmayı ha?
Kırk hemen getir bana.
Benim
Aa Lina gibi.
benim taklidimi de yapabiliyor musun? Annenin taklidini de yapabiliyor musun? Hadi yap bakayım.
Anne.
Ha, nasıl yapıyorum ben?
Ben bilmem.
Bilmiyor musun? Elçin, sen ne yapıyorsun?
Evet.
Ev mi yapıyorsun bebeklerine? Onların da mı küçük havuzu var? Çok güzelmiş havuzları. Bayıldım.
Biz de, biz de mi girsek acaba?
Biz de girelim mi bu havuza? Sığar mıyız? Sığar mıyız buna? Ha?
Bence sayarız hadi.
Hı hı hı. <laughs> Sığmadın.
Dedi.
Sen mi gireceksin Elçin? Hadi gir bakalım.
<laughs>
Elçin girecek şimdi. Bakalım nasıl girecek. Evet, otur bakalım. Aa, oturdu, sığdı Elçin. Ay, düşüyor. Bir daha otur. Oo! <laughs> Ecren suratına suyu yedin.
Yapma ya.
<laughs> Suratına suyu yedin.
Sen benim çizgim.
Ha?
Çizgim.
Burası senin, orası onun mu?
Ne girdi? Merhaba. Beni tanıdınız mı? Ben Ayşe'nin kızıyım da.
Tanıdım. Evet. Ne istiyorsun?
Şeyde ben havuza girdim. Beni kurtarın. Boğazıma kaçtı.
Ay boyu boğuldu. Kurtaralım hemen. Kuluk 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 kuluk. Hop, çıkardım. Kurtardım.
Ay!
Oy, yine boğuldu. Ya kadın çıksana işte. <laughs> Ya yine boğuldu.
Ay!
Çık. Ya boğuluyor. O da boğuluyor. Kurtarın. İmdat.
İmdat!
Hop, ikisini de kurtardım. Yazık. Aa, evet.
Kıkıraşı beni kurtar!
Hemen suni teneffüs. Suni teneffüs yapmayalım. Kalp masajı yapalım. Pışık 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 pışık. Heh, tamam, kurtuldular. Kızlar gelin bakalım sizi. Kü havuzunuza koyalım.
Kıkıraşı beni kurtarın!
Aa, yine boğuldular.
Kıkıraşı!
Yine boğuldular. Ben hangi birini kurtarayım?
Kıkıraşı! Yardım edin! Yardım!
<laughs> Sen mi boğuluyorsun? Seni boğayım mı? Seni boğayım mı? Ha? Seni boğayım mı? Seni boğayım mı?
Yardım edin! Yardım!
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Görüşmek üzere yapalım.
Video kapat. Hadi gidelim gidelim.
Kapatalım. Tamam. Elçin, hadi bay bay yapalım.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Görüşmek üzere.